Kahramanmaraş'ta Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimleri için oy verme işlemi saat sıfır sekiz itibariyle başladı.
Tüm ailece geldik, oylarımızı kullandık. Oğlum, torunum, abim, muhtarım. Ee, hep millete, vatana hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sonu daha güzel olur.
Yaklaşık yedi yüz elli bin seçmenin bulunduğu Kahramanmaraş merkez ve ilçelerinin yanı sıra kırsal mahallelerinde seçimlere seçmenlerin ilgisi yoğun oldu.
Katılım çok güzel Yenicekale köyümüzde. Ülkemiz için, vatanımızın geleceği için inşallah hayırlısı olur diyelim.
Bugün oyumuzu kullanmaya geldik. İnşallah vatana millete hayırlı uğurlu olur. E, oyların kullanmaya bayağı katılım var. Sonuçları akşam hep birlikte öğreneceğiz inşallah.
Onikişubat ilçesine bağlı Yenicekale mahallesinde seçmenler, görevlilerin kimlik ve seçmen kaydı kontrolünü yaptıktan sonra kendilerine verilen oy pusulalarını alarak kabine girip yaptıkları tercihlerin bulunduğu zarfı sandığa attı.
Seçim çok güzel gidiyor. İnsanlar duyarlı, insanlar daha çok heyecanlı. Görünüyor ki bu seçim milletimize, ülkemize, insanlığa, Türk milletine hayırlı olur.
Yenicekale Mahalle Muhtarı Kadir Ceyhan, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada seçimlerin sükunet içerisinde geçtiğini belirterek bizler de burada vatandaşlarımıza yardımcı olmak için görevimizin başındayız dedi.
Bugün okulumuzdayız. Tüm vatandaşlarımıza işte burada yardımcı oluyoruz. Ee, seçimimiz sükunet içinde geçiyor. Her, her, herhangi bir sıkıntı yok. Seçimlerimizin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Yenicekale'mize hizmetlerin devamını diliyoruz.